Merhaba arkadaşlar. Ee, Bim'den aldığım altmış liralık Bluetooth hoparlörü tanıtacağım sizlere. Şöyle kutu içeriğinden şöyle bir kullanım kılavuzu çıkıyor. Bir tane A U X kablosu var. Standart şöyle. Bir tane U S B şarj kablosu geliyor. Bu da herhalde taşımak için şöyle bir ip geliyor. Kutusundan çıkartalım. Dış malzemesi sağlam bir şeye benziyor. Zaten üzerinde de suya toza dayanıklı yazıyor. Şöyle şu şekilde arkasında şarj girişi, U S B girişi ve hafıza kart girişi, bir de A U X girişi mevcut. Şu an telefonla video çektiğim için Bluetooth'la bağlamayacağım. A U X'la bağlayıp bir ses kontrolü yapalım. Şu şekil üzerinde dört tane tuş mevcut. Ses açma, ses kısma. Bunlara basılı tutunca, e, ses açıp kısıyor. Basıp çekince müzik değiştiriyor. E, burada duraklatma tuşu var. Burada açma kapatma tuşu var. Ve basılı tuttuğumuzda gördüğünüz gibi mavi ışık yandı. A U X kablomuzu bağlayalım. Müziğimizi başlatalım.
By step, the clock is ticking, but
Sesi sonda.
I'm flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to be our heroes tonight. We will fly up.
Bu tuşla durdurup başlatabiliyoruz.
Heroes.
Ee, Açma kapama tuşuna da bir kere basıp çekince diğer modlara geçiyor. Bluetooth moduna, U S B'de müzik varsa ya da hafıza kartında takılıysa o modlara geçip orada müzik çalıyor. Tekrar bastığımızda
We are heroes tonight.
Bayağı ses kalitesi konusunda hani bir şey diyemem ama o kulaktan kulağa değişir. Ya benim bayağı işime yaradı. Gayet iyi. Şarjı falan dayanıyor, iyi gidiyor diye biliyorum. Dediğim gibi böyle e, taşınabilir. Arac, aracınızda herhangi bir yerde durur. Lazım olduğunda ihtiyaç halinde kolaylıkla ulaşılır. Şa- e, şarjdayken de çalışıyor aynı anda. Yani en azından şarjı bittiğinde şarja bağlayıp şarjda da kullanabilirsiniz. Şarja taktığımızda ise arkadaşlar bu şekilde taktığımızda şarj olurken kırmızı ışık yanıyor. Şarj olduğunda da bu ışık sönmektedir arkadaşlar. Sönünce çekebilirsiniz. Almak isteyen arkadaşlar için şöyle kısaca bahsedeyim. bin iki yüz mAh bataryası mevcut. Hani yedi saat yazıyor ama yedi saat gideceğini sanmıyorum. Ama şarj aletiyle falan taşınabilir, şarj aletiyle falan idare eder. Telefonunuz Bluetooth ile bağlıyken üzerindeki mikrofon sayesinde karşı tarafla görüşebiliyorsunuz bağlantıyı kopartmadan. Dediğim gibi fiyatı altmış T L. Takip edip BİM'e geldiği zaman alabilirsiniz. Görüşmek üzere.